17 Mart Pazar günü gerçekleştirilen AK Parti Konya mitinginde Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Konya'ya 1000 yataklı 2. Şehir Hastanesi'nin yapılacağının müjdesini vermişti.
1000 yatak kapasiteli Meram Millet Bahçesi'nin karşısındaki Dutlukır bölgesinde inşa edilecek şehir hastanesi konseptindeki hastanedir.
Konyalıları heyecanlandıran müjde sonrası şehir hastanesinin Meram ilçesi Dutlukır'daki askeri alan üzerine yapılacağı söylenmişti.
1000 yatak kapasiteli şehir hastanesi konseptindeki hastanedir. İnşa edeceğimiz bu yeni hastanenin yapılacağı yer ise Meram Millet Bahçesi'nin karşısında Dutlukır bölgesinde bulunan askeri alanda yapılacaktır.
Meram ilçesindeki Hatıp, Çayırbağı, Karadiğin Deresi, Karadiğin, Gödene, Yenibahçe, Pamukçu, Boyalı, Kayhüyük, Bayat ve Sarıkız Mahalle muhtarları bir araya gelerek ortak basın açıklaması gerçekleştirdi. Muhtarlar basın açıklamasında 2. Şehir Hastanesi'nin Gödene Mahallesi'nde yapılmasını talep etti.
Vaat edilen ve yapılması planlanan ikinci şehir hastanesi Gödene, Hatıp, Resil, Boyalı, Bayat, Pamukçu, Çayırbağı sınırları dahilinde yeni çevre yolu şamil tarım arazilerine zarar vermeden teknik bir çalışma yaparak uygun yerlere inşa edilmesine yöre sakinlerin olarak arz etmekteyiz.
Ortak basın açıklamasını okuyan Hatıp Mahallesi Muhtarı Osman Yağcı, 2. Şehir Hastanesi Gödene Mahallesi'ne yapılırsa şehir trafiğinin de rahatlayacağını söyledi.
Taşra yerleşim birimlerinden, çevre köylerinden Hatunsaray, Kavak, Yeşiltekke, Evliya Tekke gibi ve ilçelerden gelen hastaların şehir merkezine girmeden zaman kaybı yaşanmadan sağlık hizmetlerinden yararlanmaları büyük bir trafiğin yoğunluğun önüne geçmiş olacaktır.